وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. Sadakallahul azim. Pek aziz ve muhterem müminler, dünya fanidir, hayat gelip geçicidir. Gün gelir, ömür biter, vade dolar. Her şeyin son bulduğu bu anda ebedi ahiret hayatı başlar. İnsanı iki akıbetten biri bekler. Ya sonsuz nimetlerle donatılmış cennet ya da azap diyarı cehennem. Biz müminlerin bu dünyadaki en büyük arzusu ve gayesi ise Allah'ın rızasına nail olup mükafat yurdu cennete girebilmektir. Cennet hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, akla hayale gelmeyen nimetlerin müminlere ikram edileceği esenlik yurdudur. Dünya imtihanlarını sabırla aşanları bekleyen huzur yeridir cennet. Başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere Allah'ın sadık kulları, şehitler ve salihlerle buluşacağımız mutluluk diyarının adıdır cennet. Değerli kardeşlerim, hutbeme başlarken okuduğum ayet-i celilede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: İman edip salih amel işleyenler Firdevs cennetlerinde ağırlanacaktır. Onlar orada ebedi kalacaklar ve hiç ayrılmak istemeyeceklerdir. Evet, cennet Rabbimizin biz müminlere vaadidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi, Rab olarak Allah'a, din olarak İslam'a ve peygamber olarak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gönülden iman edenler muhakkak cennete gireceklerdir.
İmanını ibadetlerle mamur edip hayatını güzel ahlakla süsleyenler Allah'ın rahmetiyle cennete kavuşacaklardır. Her şart ve durumda doğru söyleyen, sözünü yerine getiren, emanete riayet eden, iffetini koruyan, haramdan kaçınan, kötülüklerden uzak duran müminler cennetteki ikramlara mazhar olacaklardır. Öfkenin yerine sevgiyi, düşmanlığın yerine barışı, kötülüğün yerine iyiliği hakim kılan, her daim zalimin karşısında mazlumun yanında duran müminler cennette ağırlanacaklardır. Cömertliğiyle muhtaçları güldüren, merhametiyle kırık gönülleri tamir eden, güzel bir söz, tatlı bir tebessümle etrafına huzur veren müminler cennet nimetlerine nail olacaklardır. Kıymetli kardeşlerim, cennete giden yol bazen bir garibin gönlünden geçer, o gönüle girmek gerekir. Bazen bir yetimin sevincinde gizlidir. O yetimi bulmak gerekir. Bazen bir mazlumun duasında saklıdır cennet. O duaya tutunmak gerekir. Bazen anne ve babamızın, eşimiz ve çocuklarımızın, akraba ve komşularımızın hoşnutluğundadır cennet. Onu kazanmak gerekir. Bazen bir bitkiye bir damla su vererek, bazen bir hayvana şefkat göstererek girilir cennete. Hiçbir iyiliği küçümsememek gerekir. Bazen insanların kusurlarını bağışlayıp ayıplarını örtmektir cennetin anahtarı. Affı ve müsamahayı ihmal etmemektir. Bazen de bir selam ile müminin dilinden kardeşinin gönlüne giden yoldur cennet. Bu yolda sabırla yürümek gerekir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi din kardeşini güler yüzle karşılamaktan ibaret bile olsa hiçbir iyiliği küçümseme. Aziz kardeşlerim, elhamdülillah, madem ki cennet var, öyleyse boşuna değildir hayatımızdaki sıkıntılar. Madem ki cennet var, öyleyse her imtihanın sonsuz mükafatı var. Madem ki cennet var, öyleyse ebediyen gülecek şu fani dünyada ağlatılanlar.
Ne mutlu Rabbi kendisinden, kendisi de Rabbinden razı olarak cennete girecek olanlara. Ne mutlu Rabbine karşı gelmekten sakınanlar için hazırlanan uçsuz bucaksız cennete koşanlara. Hutbemi sevgili Peygamberimizin şu duasıyla bitiriyorum. Allah'ım, senden cenneti ve beni cennete yaklaştıracak olan söz ve amelleri istiyorum. Değerli kardeşlerim, bir duyurum var. Cuma namazını müteakip inşaatı devam etmekte olan cami ve Kur'an kurslarımız için yardım toplanacaktır. Rabbim yardımlarımızı kabul eylesin. Kâle aleyhissalatu vesselam, "Ettâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh, estağfirullâhel azîme ve etûbu ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk.